Evet arkadaşlar, bugünkü gezimize İzmir Selçuk ilçesinde devam edeceğiz. Selçuk Kalesi'ni gezeceğiz ve bir de Selçuk'un bazı tarihi yerler var. Onları gezip göreceğiz. O sayede de biz de görmüş oluruz, sizlere de göstermiş oluruz. Şimdi Selçuk Kalesi'ne doğru gideceğiz.
Arkadaşlar videoyu izliyorsunuz ama çoğu kişi abone olmadan izliyor. Peki izliyorsunuz, neden abone olmak istemiyorsunuz? Oraya yorumlara da belirtin, biz de bilelim. Ona göre videolar çekelim sizlere. Evet dostlar, kaleye yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Evet dostlarım, şu anda İzmir Selçuk Kalesi'nin içindeyiz. Giriş ücretlerini soran olacaktır kesin. Onun için söyleyelim. Müze kartları bedava giriyorsunuz. Tam 30 lira. Öğrenci sormadık mı?
Arkadaşlar şimdi birazdan kale içine gireceğiz. Şu anda kalenin etrafındayız. Birazdan da kalenin içine gireceğiz. Gezdiğimiz kadar, bildiğimiz kadar sizlere anlatmaya çalışacağız.
Evet arkadaşlar, geziyoruz. Şu anda kilisenin girişindeyiz. Burada bir mezar var.
Aziz Joanna'nın mezarı burası. Mezar girişi şurada ama kapısı kapalı. Sadece böyle şey yapmışlar. Oradan para atmışlar.
Abi sen daha önce gelmiştin buralara değil mi?
Gel gel, aynen. Beni takip et sen. Bak şimdi buraya bir başka bir geçiş. Burada şey de var. Ayin yeri de vardı. Ayin yapılan yer de vardı burada. Kurban adama yeri mi? Şimdi şeye gireceğiz. Bir cam mekanda bir kapalı bir yer var. Maksat bura şey olsun hani insanlar görsün diye. Şurada ileride bir yer daha var. Gel.
Bu bizi böyle döndürdü ya.
Ya döndürdü.
<laughs> İçine girdik.
Şey de var burada.
Aynı yere geldik.
Burada bir ayin yapılan yer vardı. Ayin. Bu zamanda böyle kurban adıyorlarmış. Yani bunun buraları farklı farklı yerleri var buralar. Burada böyle farklı bir alanları var. Gezeceğiz, göreceğiz yani bu her yere bir farklı bir tarih burası.
Bayağı geniş. Çünkü uzun zaman alacak burası gezmek.
Aynen. Aynen.
Biz bazı yerleri sadece size gösterebiliriz ancak.
Çok büyük bir yer burası çünkü kilise Hazreti İsa'nın arkadaşının kilisesi.
Kilisenin girişi burası.
Buralarda bir şey vardı. Orayı bulabilirsem bunu da göstereceğim de. Ayin yeri.
Kazı alanında çalışmalar devam ediyor. Biz nerelere geliyoruz abi?
Geziyoruz işte.
Hayır, gidip dolaşıyorsan aynı yere geldik.
Yok, aynı yere gidiyoruz da hani her yerine gösterelim ki insanlar gelip gezsin yani. Küçük bir yer değil burası.
Şurada ne varmış acaba ya?
Kilise bayağı büyük bir kilise.
Aa, hepsi yıkık da buralar yapılmamış. Restore edilmemiş.
Daha hala restorasyon çalışmaları var. İnsanlarımız gelip görsün. Bayağı güzel bir tarihi bir yer burası. Şimdi az ileride bir yerler daha vardı. Ben unuttum, orada şey vardı. Şu ileride solda var. Şu sağ tarafta cam mekanlı yerler vardı. Şu ilerleri falan hep gezeceğiz.
Şuradan mı gidelim acaba?
Şuradan gel gel. Beni takip et. Bayağı büyük burası çünkü. Kilise bayağı bir büyük kilise yani şey olarak gezilecek çok yerleri var bak.
Daha önce gezdik. Bak kilisenin ayrı bir yeri. İçerisinde ne vardı acaba bunun? Bir bakalım. Gezelim hem.
Burada ateş mi yakıyorlar acaba?
İşte buranın böyle
Çok tarihine bilgi sahibi değiliz. Biz de sadece gezip görüyoruz. Paylaşıyoruz sizinle. Yakaladım.
farklı bir yer burası. Şurada tarihi bir şeyler var. Buraya bir bakalım.
Aziz şuralarda gösterebilir misin?
Bura şey alanıydı herhalde. Hamam gibi bir şey miydi? Burayla ilgili
Hamama benziyor değil mi?
vaziyethane diyor. Bura şey olabilir. Evet, yıkanma hamam, su yıkanma yeri gibi bir şey burası. Bak görüyor musun? Vaziyethane diyor. Burası herhalde banyo. Buradan sola doğru gideceğiz. İleriden. Daha kalenin içine girmedik arkadaşlar. Şu anda kilisenin içindeyiz. Tarihi bir kilise. Şuradan gidelim.
Mezar mı acaba? Bu ne?
Bura mezar değil. Burada kilisenin en önü. Ayin yapılan yeri. Nasıl camilerde kıble tarafı ise kilisenin de yeri burası.
Evet.
Burada farklı bölmeler var. Hazine dairesi diyor. Kilisenin parasının toplandığı yer herhalde.
Paralar burada.
Kilisenin bütün giderleri bu hazine dairesi
Malzemeye girişi kapalı. Çıkalım.
yazan yer burası. Herhalde kilisenin bütün giderleri, gelirleri burada toplanıyor. Bayağı güzel gezilecek yerleri var buraları. Tavsiye ederim yani. Bayağı bir zaman gezersiniz. Bizim gezdiğimiz gibi. Çünkü çeşitli yerler var. Her yeri bir orta merkeze bağlanıyor. Bakalım burada ne varmış. Burası kapı kapalı ama burada da bir güzel bir eski
Vallahi ne var ya.
Meryem Ana'nın tabloları var. Burada demek ki bayağı eski bir şey.
Orayı kapatmışlar.
Aynen. Burası kapalı. Muhafazaya almışlar Burayı. Şimdi bu sol tarafı, yani her yeri bir farklı.
Geziyoruz ve gösteriyoruz. Bakalım nerelere çıkacağız. Ama baya büyük değil mi ya? Baksana bak, kale ta şurada kalıyor.
Bayağı büyük kilise. Kilise bayağı büyük. Çoğu yerler kapalı. Şu anda çalışmalar da yapılıyor yukarıda.
Nereden gidiyoruz? Çıkış.
Şimdi yukarıya çıkışa, kaleye doğru gideceğiz. Çünkü buraların çoğu restorasyon alan olduğu için bazı yerlerini kapatmışlar. O yüzden şimdi kale yoluna doğru gideceğiz.
Hadi bismillah.
Bayağı da büyük bir kiliseymiş. Evet, şimdi kale yoluna doğru gideceğiz arkadaşlar.
Aa, bak fotoğraf çekmek isteyenler burada çok güzel fotoğraflar çekebilir.
Her yeri gezdik. Aynen var.
Özellikle gün batımına doğru. Tam güneş karşımızdan batışı.
Şuraya da bir girelim. Burada da gerçi az önce girdik de her yeri bayağı büyük olduğu için şurada aynı yere mi geldik?
<laughs> Aynı yere geldik, aynı yere. Aynı yere geldik.
Bir bakayım ben.
Hı hı.
Şu sol tarafa.
Benziyor birbirine.
Aynen. Arkadaşlar bayağı büyük olduğu için insanlar şaşırıyor. Aynı yere de giriyoruz. Şimdi buradan başka bir çıkış kapısı var. Şurada döneme ait mezar taşı var herhalde.
Sıkıştım ya. Geçemedim orada.
O döneme ait bir mezar taşı var. Tabii ben burada <laughs> böyle çekiyorum. Şefik kamerasıyla daha iyi yerleri çekiyor. Buradan da başka bir çıkış kapısı var.
Bir kafe falan varmış orada. Bir onlara bakalım. Ne varmış orada?
İleride kazı alanı var. Ha, ileride bak şu köşede de var da orası altı var ama o ilerisinin şeyi yok. Hani girişi mirişi yok. Oraya da bakalım. Hazır gelmişken hem manzara seyretmek isteyen arkadaşlar hem oradan manzaraya da bakar. Bayağı güzel manzaralar da var buranın.
Oraya geçiş yok ama değil mi?
Şuralara var. Var var, geçiş var. Şimdi oralara da gidelim. Bu da bir mezar taşı gibi bir şey bu da. Şurada bir bu da bir o dönemden kalma herhalde mezar taşı. Şurada bir delik taş var. Bunun altı boş. Boş bir yer burası. O dönemden kalma herhalde.
Çok karanlık bir şey gözükmüyor.
Hani içi karanlık olduğu için fazla çekim de yapamıyoruz orada. Şimdi burada farklı bir yer var. Bir bakalım burası neresiymiş. Buranın altında boşluk var ama arkadaşlar girişi olmadığı için altını gösteremiyoruz. Bir de karanlık burası.
Oo, çiçeklere bak, manzaraya bak.
Buranın manzarası da güzel arkadaşlar. Bakın ben de şöyle size manzara olarak göstereyim. Manzarası bayağı güzel.
Yorulduğunuzda gelir bakarsınız, dinlenirsiniz.
Güzel kokuyor ama bunlar neymiş isimlerini bilmiyorum.
Aynen.
Bilenler yoruma yazsın bu çiçeklerin.
İşte arkadaşlar. Burası da ayrı bir güzel bir yer. Acaba kilisenin ne yönüymüş? Burası acaba bahçesi falan herhalde o dönem. Bu aşağıda evet bir yer var ama aşağıya giriş olmadığı için şurada bakın arkadaşlar, aşağıya giriş kapatmışlar. Giriş olmadığı için o yüzden giriş yapıp çekim yapamıyoruz. Aşağıda bir camimiz var. Şu anda Şefik arkadaşımız onun görüntüsünü alıyor. Cami de restorasyon. Bayağı bir tarihi cami herhalde.
Size orayı da göstereceğiz inşallah bir gün.
Bakarız zamanımız yeterse arkadaşlar, o camiye de giriş olursa o camiye de girip çekme zamanımız yeterse o camiye de. Çünkü kilisedeyiz şu anda. Kiliseden kaleye geçeceğiz. Kalenin de bayağı büyük, büyük alanı var.
Şu anda sadece kiliseye gezdik değil mi?
Şu anda kiliseyi geziyoruz. Birazdan kaleye doğru geçiş yapacağız. Bakın buranın manzaraları da güzel. Şefik arkadaşımız kamerasının çekimini yapıyor zaten. Geldiğinizde burada Selçuk'ta böyle yarı kuş bakışı bakıp seyredebilirsiniz. <laughs>
Burada bir kahvaltı yapmak isterdim ya.
Aynen.
Böyle bir serpme kahvaltı çok güzel bir yer. <laughs>
Bakın şu içeride o şeyin aşağısına kadar o evet.
Ha, seni anlattığın yer değil mi? Şurası kapalı ve karanlık gözükmüyor.
Kapalı ve karanlık bir alan. Demek ki bu kilise iki katlı yapılmış. Alt katı da var. Belki daha da alt katı olabilir. Bodrum katı falan.
Buraları neden acaba inmiyorlar mesela, restore edilmiyor? Çünkü üstü var, yıkılabilir diye. Şu andaki teknoloji çok gelişmiş belki değildir alt çalışmaları için.
Aynen.
Bu şekilde bırakıyorlar. Çoğu gittiğimiz yerler öyle ama ya.
Teknolojiden değil de şey olay. Öyle de şimdi yıkılma tehlikesi olduğu için teknolojinin alakası yok.
Alt kısımlara karışmıyorlar, çıkarmıyorlar.
Tarihi eserler hani yıpratmama açısından. Şimdi girseler restore yapayım derken tarihin şeyi bozulur.
Üstü yıkılabilir.
Üstü yıkılma şeyi olabilir.
Üstü yıkılabilir değil mi?
O yüzden riske atmak istemiyorlar tarihi yerleri.
Onun için ayakta tutmak lazım.
Yoksa teknoloji bayağı gelişmiş ama
Ama işte çalışamıyorlar. Nedense çoğu gittiğimiz, gezdiğimiz yerler hep alt kısımları duruyor.
işte tarihe zarar vermemek için.
Herhangi kimse göremiyor.
İşte tarihe zarar vermemek için. O yüzden.
Olabilir.
Şimdi kale yoluna doğru gidiyorsun birazdan. Kilisenin arka kapısından çıkacağız.
Böyle biraz uzak kalıyor arkadaşlar. Biz yürüyeceğiz şimdi. Ondan sonra orada çekimlere devam edeceğiz.
Aynen. Evet arkadaşlar, Selçuk Kalesi'ne girmek üzereyiz ama burada dikkatimizi çeken bir şey oldu. Burada lavabo ihtiyacınız, çay, kahve falan içmek isterseniz burada güzel bir kafe var. Eğer geldiğinizde yoruldunuz, bir bakalım, kafenin manzarası da güzel, oturacak yerleri var. Buradan gelip hem manzara seyredip hem çay kahve de içebilirsiniz. Yani o sıkıntılarınız olmaz.
Manzarası da güzel.
Manzarası da güzel.
Arkadaşlar şimdi kafeden çıktık. Kafede göstereyim ben size. Kafe şu anda şurada. Evet arkadaşlar, az önce gezdiğimiz kilise bayağı büyük. Şimdi onun maketini yapmışlar. Maketini yapan Kamuran Çizer. Kendisine de teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık. Kilise bayağı büyük olduğundan maketinde de göstermişler, bayağı büyük. İşte burada da belli ettikleri gibi kilisenin maketi oldu. Şurada yazısı yazılı.
Evet dostlar, şimdi geldik, kalenin girişindeyiz. Kaleye giriş yapıyoruz. Bugün de hava çok sıcak ama.
Güzel hava.
Abi sana sandalye bırakmışlar oraya, oturup manzarayı seyret diye.
Aynen. Yönetmensin ya, bol bol yönetirsin diye.
Hadi girelim içeri. Oh, serinlik başladı. Hani kale bayrağın oraya çıkabiliyor dedim.
Yok, bayrağın oraya çıkamıyor.
Girilmez demişler.
Bazı yerlere çıkabiliyorsun. Surlara da çıkılsa güzel olurdu da.
Bence sen kendin çıkabildin mi oraya?
Ben daha ilerlere çıkabiliyorsun. Bak ileride. Surlarda. O da ne odasıymış acaba? Kalenin içinde bayağı gezilecek yer var. Burası bir mahzen gibi bir yermiş. Giriş kapısı var mı buranın? Yok. Evet.
Buradan da yine geliriz belki. Kalenin zindanıydı burası.
İçi ıslak ama.
Aynen. Kalenin zindanıydı belki buralar.
Zindan olur mu lan, ıslak orası, <laughs> insanları ölür.
Zaten giriş yapamaz kimse oraya. Kalenin içinde tarihi bir cami de var.
Camide göstereceğiz bakalım.
Birazdan camiyi de göstereceğiz.
Ya biz gelirken gözüküyordu, buydu herhalde.
İşte biz biraz erken saat geldiğimiz için fazla gezen yok. Ama ileriki saatlerde biraz daha yoğunlaşıyor buraları. Havası da güzel esiyor. Camide restore edildiği için camiye giriş de olmuyor. Şimdi buradan sol ön tarafa, kalenin arka tarafına doğru. Orada çekimlere devam edeceğiz. Kale de bayağı büyük aslında. Surlardan da bazı yerlerde seyretmek yasak, bazı yerlere açık. Açık olduğu yerden manzaralardan sizlere de göstermeye çalışacağız arkadaşlar.
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Yorucu oldu ya. Çok yokuş.
Eski taş yollar. Tarihi. Ama buraları kapatmışlar önceden.
Açık mıydı?
Buralardan, surlardan. Ha, bazı yerlerine giriş yapılıyor herhalde. Surların yanında. Burada Şefik arkadaşımızdan bir iddiaya girmiştik de.
İlerliyor işte.
İlerisini deniz, ben deniz diyordum, o baraj diyordu.
Deniz oldu ama.
Şimdi kendi de gözünden gördü. O kadar büyük bir baraj olmadığını. Getirdim onu yüksek yerden baksın ki deniz olduğunu kendi gözüyle de şahit olsun diye. Şu anda orayı çekiyor. Kalenin manzarası da güzel. Arkadaşlar.
Bazı yerlerin taşları yıkıldığı için giriş yasağı koymuşlar. Bazı yerlerde kazılar var. O da tabii ki bizlerin can güvenliği için, çünkü bazı insanlar yanlışından dalgınlığa gelip şeye düşmesin diye. Bakın kalenin içinde yine eski bir kalıntı bulmuşlar. Kazı yapıp.
Daha da kazılar devam ediyor. Kim bilir daha nereye çıkacak buradan.
Aynen, kazılara daha devam ediyorlar aynen. Burada caminin içinde bir oda ama burası ne için? Biz daha önceden bu odaya girdik. Şimdi bu odayı da artık kapatmışlar. Hamam gibi bir şey var herhalde. Çünkü göbek taşı olduğuna göre ortada. Bu da caminin belki hamamı da olabilir. Şefik arkadaşımız kamerasını içeriği görüntüledi. İşte manzarası da güzel arkadaşlar. Selçuk ayağınızın altında.
Şimdi o manzaraları gösterelim. Değil mi? Selçuk'u gösterelim.
Aynen. Vallahi güzel bir, yani gelip görmelerini tavsiye ederiz insanların. Değişik güzel bir tarihi bir gezinti oldu.
Burada drone yasakmış arkadaşlar. Biz drone'u yükseltemedik. Bir de tripod yasak. Ayak kurmak yasakmış. Nedense bilmiyorum. Nedenini söylemediler. Sadece yasak olduğunu söylediler. İzin vermiyorlar hiçbir şekilde.
Aşağı taraflarda yasak olmazsa şu aşağı taraflara gideriz. Surları oradan da çekeriz. Manzara güzel. Bakalım aşağı tarafa eğer yasak yoksa oralarda gezeceğiz arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar, bugünkü Selçuk gezisinin de sonuna geldik. Bazı yerler var. Onlar da inşallah ileriki zamanlarda zamanımız yettiği sürece çekeceğiz. Şu anda Selçuk Kalesi'nden ve kilise var. Kiliseyi de gezdik, kaleyi de gezdik. Şimdi dışarıya çıktık arkadaşlar. İnşallah başka zaman başka bir sefere yine Selçuk'ta kalan yerleri çekip sizlere yayınlayacağız.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Eğer Instagram adresimizi takip etmiyorsanız şuradan Instagram adresimizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.